Evet, herkese merhaba, herkese iyi akşamlar. Ee, öncelikle son birkaç gündür yaşanan e, gerçekten hoş olmayan e, bir olayla karşı karşıyayım. E, beni anlayacağınızı umut ediyorum. Çünkü hayatım benim sadece e, Yeşim Salkım kimliğinden oluşmuyor. Benim devam eden e, bir hayatım var. Bu hayatımın içerisinde ailem var, çoluğum çocuğum var, sevdiklerim var, eşim dostum var. E, hasta bir babam var. Yaklaşık iki üç senedir felçli. Hasta bir annem var, K O A hastası. Az çok biliyorsunuz beni takip edenler. E, şimdi de tam bu olayın çıktığı günü öğrendiğim ve canımdan çok sevdiğim, birlikte büyüdüğüm, beni büyüten, üzerimde çok hakkı olan teyzemin o adını anmak istemediğimiz hastalığa yakalandığını öğrendim. Üç gündür ayrıyetten bununla da mücadele ediyorum. Şimdi bir konuda anlaşalım arkadaşlar. Ben hiç kimsenin ekmeğiyle oynamadım. Oynamam da. Ee, bazı insanlar hayatlarında tercihler yaparlar, seçimler yaparlar ve bu tercihlerin ve seçimlerinde bazı bedelleri vardır. Bu bedeller sizin için de geçerli, benim için de geçerli. Ben de bazı bedelleri ağır ödedim. Bu arkadaşımız da şu anda bir bedel ödüyor. Ve ben e, <clears throat> bu arkadaşımızın sahneye çıkacağı yerlerde hiçbir şekilde e, onun işlerinin engellenmesini de istemiyorum. Bu da ayrıca bir çağrıdır. Buradan da herkese sesleniyorum. Lütfen ve lütfen siz e, bu insanın işlerine son verdikçe o bunu benim yaptığımı iddia ediyor. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Cumartesi günü kadınlar için bir konser yapacağım. Çünkü artık sadece lafta kalan ve hepimizin zaman zaman sürekli dile getirdiği, işte kadınlarımız şiddet görmesin, kadınlarımız üzülmesin, çoluğumuz çocuğumuz şöyle olmasın, böyle olmasın dediğimiz bugünlerde aleni şekilde herkesin ortasında bir hakarete maruz kaldım ve bu mahkemeyle sonuçlanacak. Bunun başka bir yolu yok. Araya girmek isteyenler var. Bakın bir kere daha söylüyorum buradan. Lütfen ve lütfen karışmayın.
Bu konu sizi ilgilendirmez. İki insan arasındadır. Biz ne yaşarsak yaşayalım ki benim daha önceki yaşadığım davalar içinde geçerlidir bu. Ben bu konuyu o insanla çözeceğim. Sizi ilgilendirmiyor. Ve ben ee, dava olayında da herkesin avukatı vardır. O şahıs da avukatını tutacaktır ve karşılıklı savunmasını yapacaktır. Kimin haklı, kimin haksız olduğuna da adalet karar verecek. Bu bir. İkincisi, daha önce de söyledim. Geçmişte yaşanmış bazı olayları ki benim aile hayatımla alakalı olan ve yaşadığım gerçekleri söylediğim olayları sakın ha sakın bu konuyla karıştırmayın, olur mu? Arada dağlar kadar fark var çünkü. Ee, bu elma ve armut olur. Bunu da hiç tavsiye etmiyorum sizlere. Benim hayatımda bugüne kadar tabii ki doğru veya yanlış yaşadığım çok şey var. Hepiniz gibi, hepimiz gibi. Ama ben bu işi neden bitirmeyeceğim? Çünkü bugün Türkiye'de başlarına ne gelirse gelsin bu adamların ya da kadınların ve dünyada da bu böyle. Nedense hep kadın üzerinden edilir küfürler. Nedense anamıza, bacımıza, kız kardeşimize, karımıza, çoluğumuza, çocuğumuza küfrederler. Maçlarda da bu böyledir. Her yerde bu böyledir. Peki şimdi sormak istiyorum. Siz neden bir kadın organının üzerinden sürekli küfrediyorsunuz? Neden erkekler için hiç küfür yok? Neden dünya üzerinde de sürekli kadını yaftalıyorsunuz küfürlerinizle? Siz bizim bedenimizden ve organımızdan ne istiyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Ahlak insanın aklındadır, yüreğindedir. Ahlak insanın iki bacağının arasında değildir. İnsanların yaşam biçimleri ve tercihleri ve yönelimleri de sadece kendilerini ilgilendirir. Sadece bir tek konuda dikkatli olmanız gerekir. Yuva yıkanın yuvası olmuyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden bu konulara çok fazla girip ahkam kesmemenizi tavsiye ediyorum. Hele hele sizi hiç ilgilendirmeyen konularsa bunlar. Ben yapıyor muyum? Ben insanların evinin içerisine girip de neyi nasıl yaşadıklarının müdahale oluyor muyum? Olmuyorum. Bu bir kadın hareketidir. Türkiye'de sürekli kadınların arka planda kal- kalacağını söyleyerek, sürekli kadınları arka planda tutmaya çalışarak çok yanlış bir yol izliyorsunuz. Ve ben buna karşı geliyorum. Bu kadar net.
Belki bu davranışım bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir. Ama bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ben sonuna kadar artık kadın bedeninden ellerinizi çekmeniz için yapıyorum. Bu bugün o şahıs için olur, yarın başkası için olur, öbür gün başkası için olur. Ha bu arada benim geçmiş davalarımla sakın bunu mukayese bile kabul etmeyin, olur mu? Saçmalamayın yani. Karıştırmayın hiçbir şeyi. Burada aleni şekilde benim bana edilmiş bir hakaret var. Hem de hiçbir zaman yaşamadığım ve yapmadığım bir yaşam biçimi olarak. Ayrıca herkesin yaşam biçimine de saygım var. Ama bana, iki çocuk annesi bir kadına herkesin içerisinde bir küfür edildi. Ben de bunun hesabını tüm kadınlar adına artık sormak istiyorum. Ey erkekler, siz bizim bedenimizden ne istiyorsunuz? Siz neden küfürleri sadece bizim bedenimiz üzerinden yapıyorsunuz? Siz niçin canınız her sıkıldığında bir kadına, bir anneye, bir çocuğa çok rahat küfredebileceğinizi düşünüyorsunuz? Biz artık buna izin vermeyeceğiz. Bunu yapmanıza izin vermeyeceğiz. Ahlakla insanın e, beynindeki ve yüreğindeki ahlaki değerlerle konunun hiç alakası yok. İkisi de çok ayrı konular. Siz bize küfredemezsiniz, bize malınız gibi davranamazsınız. Biz sizin malınız değiliz. Biz sizin çocuğunuzu doğurduk diye sizin malınız olmuyoruz. Biz sizin çocuğunuzu doğurmuyoruz. Biz dünyaya bir çocuk getiriyoruz. O çocuk bizim çocuğumuz. Anlatabiliyor muyum? Bizim üzerimizde hak sahibi değilsiniz. Bu kadar net, bu kadar açık. Ve ben sözümden geri dönmüyorum. Bir kere daha tekrar ediyorum. Araya girmeyin. Ben sözümden dönmeyeceğim. Ha bu arada da, da bir kere daha rica ediyorum. Lütfen e, o arkadaşın işlerini de iptal edecek olan yerler varsa etmeyin. Ekmek başka bir şey. Bunun üzerinden yürümeye çalışıyorlar. Zaten benden özür dilenmesinin sebebinin de bu olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü gerçek ve samimi duygularla bir özür değil bu. Ben, ben elli yaşında bir kadınım. Kimin neyi neden yaptığını çok iyi biliyorum. Hayatta bir tecrübem var. otuz senedir de şarkı söylüyorum ve oyunculuk yapıyorum.